Bugün bizim için önemli bir gün, haftanın dördüncü günü. Bugün alınan puanlar. Bence haftanın en önemli puanları ya birileri paçayı kurtaracak ya da gerçekten buradan gitmesine sebep olacak bu puanlar. O yüzden başlıyorum tadımlara. Ne diyorsun? Muhteşem bir tabak olmuş. Aa, biliyor musunuz zaten görünüşte de öyledir ama şu altındaki beğendi, sanki lokantadayım yani. O kadar başarılı. Kıvamı falan da öyle. Soğanlar çok iyi pişmiş. Gördüğüm kadarıyla biberler harika. Domates, her şey güzel bu tabağın. Bugün hepsi güzelse yandık. Ben de yandım. Aa, umduğumdan fazla güzel olmuş. İkinci tabağım. Şov yapmışlar bugün. İnanın ki. İlk şey e, belli zaten, yerken soğanın anladım sert olduğunu çatal batırırken. Soğanı bir tık sert, beğendisini iyi ezememiş ama lezzetli. Tavuk, yani uzun süredir ben tavuk yemeyi sevmiyorum. Uzun zamandır, yıllardır yediğim en iyi tavuk bu olmuş. O kadar söylüyorum. Ya bunun da güzeldi, bu başka bir şey olmuş. Eyvah, çok güzel olmuş. Yok artık. Aa, hareketlere bak, kızlara bak. Bak bak, lokum. Muhteşem. Bu ne ya? Çok ayıp olmuş, çok güzel hepsi. Ne yapacağız? Bunun her şeyi çok güzel olmuş. Bak onlara bir şekilde bir, bir şey bir şey söyledim. Buna söyleyecek kelimem yok. Beğendisi olay çok lezzetli. Tarifimiz de bence çok lezzetli. Tavuğun sosu falan gerçekten çok başarılı. Tavuğu lokum gibi pişirmiş. Soğanı yani pişirebileceği en iyi şekilde pişirmiş. Üçte üç. Son tabağım. Aa, tebrik ediyorum. Vallahi gurur duydum. Son tabağımız.
Şimdi hangisiyle kıyaslayayım? Zaten yan yana böyle Mustafa gösterdiğinde görüyorsunuzdur. Beğendisi bembeyaz duruyor. Hani o böyle bir renk almış ya bunlar. Onda o yok. Ama kötü değil. Ben mesela böyle tabaklar bekliyordum bugün. Onlar o kadar güzel ki bu şu an en vasat kaldı. Soğanı pişmemiş. Tavuğu tam olarak böyle lokum gibi olmamış. Beğendisi de beyaz kalmış. Kötü mü? Yemin ederim değil, bu da nazarlık olsun. Gerçekten alkışlıyorum. Ekip, alkışlıyoruz kızları. Gerçekten çok hoşuma gitti yaptıkları tarif. Nasıl puanlayacağız? Ha, puan verelim. Verelim. Birinci tabak dört puan. Olay, olay, olaydı ama daha olayı çıktı. İkinci tabak. Ay o da çok güzeldi. Üç verelim ona. Şöyle üç tane yıldızlı pekiyi. Üçüncü tabağımız üç yıldızlı. Beş alıyor. Son tabağımda kızmasın bana. İçlerinden en zayıf halka o. Asla birlik bir tabak değil ama bir vermek zorundayım. Dördüncü tabakta benden bir alıyor. Çok mu dağıttık? Çok güzel olmuş. Vallahi tebrik ediyorum. Evet. Benden üç puan aldı bu tabak. Bu kadar güzel tabağın arasında bunu seçmek zor oldu. Yani gerçekten tavuğu falan çok güzel. Bakalım sahibi kim? üç puan. Tavuğu şahane olmuş bu tabağın. Tebrik ediyorum ve açıyorum ve açıyorum. Açtım. Zeyno kıvırcığımız fırtına gibi. Fırtına gibi bir kız. Gerçekten yeni gelinimiz. Şimdi de dördün başına geçtim. Yani dört alan gerçekten şurasına oturur yani. Düğüm düğüm olur, nasıl beş olmaz diye. Belki de o bir puanla buradan gidecek. Belki de bir puanla bilezikleri kaçıracak. Ama hakkaniyetli puan verdim. Bakalım kim? Dört puan günün en yüksek ikinci puanı. Bakalım sahibi kim? Hatice. Ya şu tabakla da kayınvalidesi Hatice'ye gerçekten düşük puan verirse düşüp bayılacağım. Ah. Yıldızım, ilk defa üç yıldız verdim bir geline. Bakalım bu gelin Merve mi, Yeşim mi?
Günün en yüksek puanıyla Perşembe'ye giriş yapan gelinimiz Yeşim mi, Merve mi? Açıyorum ve açtım. Yeşim. Hele şükür sahalara geri döndü Yeşim. Uzun süredir çok iyi tabak çıkarmıyor. Merve birlik bir tabak değil ama bunlar çok güzel olmuş. Şenlik başlasın, kayınvalidelerin kafası karışsın. Yemeklerimiz çok güzel olmuş. Sıra onlarda.